Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bugün ben yedi buçuk saat çalıştım ve benim için yedi buçuk saat çalışmak fazla bir süre. Şunları yaptım. Bugün yirmi dört tane paragraf çözdüm. Paragrafın Ritmi kitabından. Bu son testlere doğru geldim. Zaten kitap bitmek üzere. Bir de problem sorularını değerlendirdim. Yani ben bu şu kitabı bitirdim. Zaten alınabilecek en basit kitaplardan biri. Şurada gördüğünüz bu postitler de yapamadığım soruların olduğu sayfalara koydum. Ve buradaki tüm soruları kestim. Bakın mesela böyle burada tüm bu yapamadığım soru olan kısımları kestim. Ve onları işte topladım şu şekilde. Hepsini topladım ama henüz dosyalara koymadım. İşte buna ait bir dosya koyacağım. Bir de bunların çözümlerini izledim. Toplam paragrafla beraber bunu yapmam üç saat sürdü. Ama tabii bir saatimde bu soruları keserken gitti ama o bir saati saymadım çünkü sonuçta ders anlamında bir ilerleme sayılmıyor. Bir de bugün görev olarak yazdığım ama yapmaya zamanımın yetmediği bir diğer şey ses bilgisi ve cümle türlerinden uygulama videosu izleyecektim Rüştü Hoca'dan ama zamanım yetmedi diye boş kaldı. Bir de elektrik akımından üç dört beşten soru çözecektim ama o da boş kaldı zamanım yetmeyince. Mol kavramına çalıştım. Benim hocamdan mol kavramının test videoları vardı. O iki tane test videosunu izledim. İşte soruları kendim çözmeye falan çalıştım. Bir buçuk saat sürdü. Ondan sonra çarpanlara ayırmadan bilgi sarmal, yani bu kitaptan iki tane test çözdüm. O da toplam yüz otuz beş dakika sürdü. Bu süre fazla ama henüz yeni yeni matematik çalıştığım için uzun sürüyor. İki tane daha testim kaldı ama onları yarın çözeceğim. Bir de V I P Fizik'ten manyetik alan iki videosunu izledim ve not aldım. Zaten şuradaki defterime not aldım. Aynen bunları yazdım. Bir de şu şekilde bunları böyle yazdım. O da kırk beş dakika sürdü. Böyleydi benim bugünlük yaptıklarım. Bunun birinci videosunu ise dün izlemiştim. Şurada o da elli iki dakika sürmüştü. Böyle. Görüşmek üzere.